Daha iyi misiniz Hikmet Bey?
Kızıma gideceğim ben.
Tamam, dinlenin biraz. Gidersiniz sonra.
Gülben'le Naci Bey de yanında. Siz merak etmeyin.
Hikmet amcam, bak ben sana bir çorba yapayım. Oh mis gibi iç sen onu. Sonra bir de pilav yapayım. Oh! Heh, ne dersin?
Bu sefer kurtulur, mutlu olur sanmıştım. Olmadı. Yine kurtulamadı ondan.
Kimden?
Han Bey, e, şey ben sizi aradım ama ulaşamadım. Ablanız.
Bir şey duyuyor musun?
Yeterince bekledik Gülben. Safiye. Safiye bak bir şey söyle. Safiye sesini duymaya ihtiyacım var. Bir şey söyle. İyi misin? İyi misin? Söyle bize hadi. Safiye aç şu kapıyı.
Abla, abla baba çok iyi merak etme. Her şey yoluna girecek yemin ederim. Korkma biz yanındayız vallahi bak.
Gülben, ne oluyor?
Han, Allah çok kötü şeyler oldu.
Ablam nerede? Ne yapıyorsunuz? Ne oldu?
Babayı annem sanmış. Zorla evden çıkarıp sokağa attı.
Ne?
Evet, şimdi de eve kapattı kendini, açmıyor. Uzak durun benden öyle şeyler dedi.
Beğendin mi yaptığını? Ha? Ne bekliyordun ki zaten? Ne olacaktı başka? Tam her şey düzelmişti. Tam kurtulmuştu annemden. Her şey başa döndü şimdi senin yüzünden. Mutlu musun?
Neden? Ne dedin ki sen? Ne dedin ki ona?
Hastalığının geri geldiğini söyledi ablama. Sırf dürüstlük olsun diye sanki ablam kaldırabilecekmiş gibi sadece o saçma sapan prensiplerinin peşine düşüp iyi mi şimdi? Ha? Kalktı mı üstünden o yük?
Kalkmadı üstümden. Kalkmadı üstümden. Ama saklayamazdım daha fazla.
Ama ama sen tedavi oldun, düzeldiğini söylemişlerdi hani.
Zaten kötü bir şey söylemedi doktor. Durup dururken ateşe verdin ortalığı. Senin yüzünden oldu. Bunların hepsinin sorumlusu sensin. Abla! Abla aç kapıyı benim. Kimse girmeyecek içeri. Abla hadi aç.
Han ya kendine kötü bir şey yaptıysa?
Gel yardım et. Kıralım şu kapıyı.
Abla! Han yavaş dikkat et dur.
Abla! Yavaş! Abla!
Abla! Abla! Abla!
Baba.
Geçti kızım. Geçti. Geçti Safiye. Geçti kızım.
Geleceğim demişti. Söz vermişti baba. Ha, hastalık bulaşır, yaklaşma bana. Yaklaşma, hiçbiriniz yaklaşmayın bana. Yaklaşmayın. Çekilin. Yaklaşma, yaklaşmayın. Yaklaşma.